Merhaba, altın, gram altın, gümüş değerlendirmesiyle karşınızdayım. Ons altın tarafında 1809'lar görüldü ama yukarı yönlü hamleler yine aynı şekilde zorlanarak gidiş ama çok kolay düşüş şeklinde devam ediyor. Ons altının yükselmesi beklentimi koruyorum. Yani burada en azından kısa vadeli bir düşüş beklentisi içerisinde değilim. FED'den sonra da ne kadar faiz artırırsa artırsın aynı şekilde bu fikrimi koruyorum. Çünkü durum Fed'in faiz artırımıyla çözülebilecek bir enflasyon değil. Yani burada bakılması gereken Fed'in politika faiziyle yapabileceği işler değil. Çünkü oluşmasına sebep olan koşulları sağlayan kesinlikle para politikasıyla çözülecek bir duruma sebebiyet vermiyor. Yani bakılması gereken bundan sonra özellikle Fed'in iki tane sorunu var. Bir tanesi enflasyon, bir tanesi de tabii ki işsizlik ve istihdam. Yani buradaki sıkışmışlığın arasında Fed'in enflasyonu düşürebilme çabasını göreceğiz ki bence bir aşamadan sonra da zora girecek bu. Çünkü Fed faiz artıracak, bu sefer istihdamdan ve özellikle büyümeden bir sorun yaşamaya başlayacak dünya ve burada politikayı tekrardan gözden geçirmek zorunda kalacaklar. Yani enflasyonu durduramayacağını anladığında piyasa zannedersem altındaki sert hamlelerin başlangıcına sebebiyet de verecek. Şimdi gram altında 763 civarlarında bir ana desteğimiz var aylıkta. Bundan çok söz ediyorum ama dikkatinizi çekiyordur. Burada mutlaka kalıyoruz. Yani 3 aydır neredeyse 760 civarlarında tam ay sonu kapanışlar yapıyoruz. Yani tesadüf değildir diye tahmin ediyorum. Ons altın tarafında bizim rally yaşamamız dolar TL tarafında da gevşemeyle karşılanacak. Yani dolar aşağı yönlü geldiği zaman onsun da yukarı yönlü gitmesi gereken bir sürece gireceğiz. O yüzden ons altının hamlesinin başlaması önemli. Gram altının 760'larda tutunup 1200 hamlesini başlatabilmesi için. 1200 diyorum. Evet, gerçekten de o rakamın oluşabilme potansiyeli 763'lerin üzerinde kaldığı sürece mümkün diyelim ve grafiklerde şimdi gelin birlikte inceleyelim. Ons altın tarafında yukarı yönlü bir hareketin başladığını gördük. Tabi burada biraz Ukrayna gerilimi var işin içerisinde. Biraz da tabii ki bu hafta açıklanacak datalarda Amerikan datalarının özellikle olumsuz gelebileceği beklentisinin satın alındığını söyleyelim. Yani burada özellikle 1808 rakamının üzerine çıkmaya çalıştık. 1808'de aslında normalde bir direnç var ama şimdi düşerken kullanmadığınız, destek olarak kullanmadığınız yeri nasıl direnç olarak kullanabiliyorsunuz? Bu aslında bir sistematik hatadır. Yani sonuç itibariyle yukarıdan aşağı gelirken destek olarak kullanmadığınızın direnç olması biraz tuhaf bir uygulama. Bu da piyasaların ne kadar sağlıksız olduğunu gösteriyor. Şimdi bir diğer grafiğe geçelim. Bahsettiğim durum ne? Şimdi mavi ortalama olarak göreceğiniz ortalamadan bahsediyorum. Yani şurada mavi ortalamanın üzerinde kalıcılık yaptığımız zaman dilimlerine bakarsak yapması gereken atağı yapamadığını görüyoruz ve ondan sonra aşağı yönlü kırılımlarda destek olması gereken mavi ortalamanın bize yine direnç olduğunu görüyoruz. Yani şurada destekliğini göstermeyip direnç haline geldiğini görüyoruz. Bir de ilgimi çeken başka bir durumu size söyleyeceğim. Şu yeşil ortalamayı görüyorsunuz. Yeşil mavinin üzerinde yeni bir adım atmış durumda. Yani yukarı yön sinyali olarak algılanacak bir sinyal.
Özellikle mavinin üzerinde kalıcılık sağladığı müddetçe benim ana hedefim olan yukarı yön hareketinin başlayacağını gösteren bir sinyal olarak ifade edelim. Yani önümüzdeki günlerde özellikle haftalık grafiklerde de 1800'lerin üzerinde kalıcılık sağladığımız müddetçe yukarı yön sinyalinin devamı gelecektir ve hamle başlayacaktır. Ama biraz daha özellikle Fed'in bu faiz artışını sindirebilmesi, bilanço küçültmesini ön plana çıkarıp bütün bir resmi görebilmemiz lazım. Gördükten sonra artık Fed'in de kurtuluşu yok. Şimdi gramda dün bahsettiğim videoda özellikle 780 rakamından o rakam tam şuraya denk geliyor. Bakın buradaki trendin üzerinde günlük kapanışlar yaparsak dedim ki yapamadık. Şimdi burada özellikle 780'in üzerinde günlük kapanışlar yapılırsa hamle olarak 810'lara kadar bir yükseliş söz konusu olacak. Önemli olan 810'u yükselmek değil. 810'un üzerinde kalıcılık sağlayıp 870-950 hamlesini başaramamıştık. O hamleyi tamamlayabilmek. Ama bunun için de gerekli olan onstaki büyük rallinin başlayabilmesi. O büyük rallinin başlayabilmesi için de bir Ukrayna savaşı sebebiyet verir mi onu göreceğiz. Ama benim istediğim aslında talep ettiğim o değil. Ben normal piyasa koşulları içerisinde bir rally beklentisi içerisindeyim. Ukrayna savaşıyla gelecek rally elbette ki dünya açısından daha büyük bir kaos yaratır. O benim pek istediğim ve tasvip ettiğim bir altından para kazanma yöntemi değil. Yani savaştan para kazanmaktansa kazanmamayı tercih ederim. Şimdi burada özellikle gram tarafında yukarı yön sinyallerini biraz daha kontrol edelim. İç datalarda görüldüğü gibi 786 rakamı gözükmüş 30 dakikalıkta. 60 dakikalığı kontrol ettiğimizde 795 sinyali olduğunu görüyoruz. 120'de bunu engelleyen özellikle 775'in üzerinde kalıcılık sağlayamaması sebebi var. Karşımızda 796 hamlesi gözükmüş. 180 dakikalıkta da 783'te ana bir direnç var diyor. Yani bunları toparlayarak birazdan size detaylı anlatacağım. Yani kısa vadede 784'ün üzerinde günlük kapanışlar yapması gerekir ki yeniden bir yükseliş hamlesi başlayabilsin diye yorumlayabiliriz bu bütün baktığımız dakikaların içerisindeki sonuç olarak. Şimdi geçelim gümüşteki duruma. Gümüş neden yukarı yönlü hamleyi başlatıp devamını getiremiyor? Özellikle şuradan bir trend çektiğimizde trend desteğinin 22.40'larda olduğunu görüyoruz. Buradan hamlenin 28 dolarlara kadar güç kazanabilmesi lazım ama kazanamadığını da görüyoruz. Tabii ki bir sebeple başlayacak bu işler ama bir sebebi henüz kendisini bulamamış durumda piyasalar ve çok kolay aşağı düşüyor, çok zor yukarı çıkıyor. Yani şuradaki hamleye bakın, geliş hamlesine bakın, gidiş hamlesine bakın. Daha uzun süren bir şekilde yukarı çıkıyorsunuz ama aşağı düşmek bir anda neredeyse 3-5 günde tamamlanmış bir hamle. Yani buradaki ana sorunlardan bir tanesi bu. Gram gümüşe gelirsek, gram gümüşte dünkü videoda belirttim. Özellikle 9.60'ların altında, yani şurada Yuvarlak hesap 9.70'lerin altında kapanışlar bizi 9.25'lere kadar geri çeker. Ama özellikle bugünkü hamlede, daha doğrusu dünkü hamlede yukarı yön denemesi yapıldığını gördük ve 9.90'lara kadar geldik. Biraz dolar TL'den, biraz gümüşten kaynaklı oldu ama kalıcılık rakamı önemli. Yani 9.70'in üstündeyseniz siz 10.30'lara kadar önümüzdeki vadede gidersiniz ama 9.70'lerin altındaysanız da gevşeme devam eder. Yani burada dikkat edeceğimiz orta noktanın hangi tarafında daha ağırlıklı kaldığı, eğer üzerinde kalıcılık devam ediyorsa yön yukarı demektir. Ama orta noktaya dikkat edelim. 9.70 ana nokta, bunun üzerinde günlük kapanış ya da altında günlük kapanışlar bu yönün tam şekilde hamlesini belirleyecektir. Eğer aşağı yönlü hamle gelecekse bu gümüşün paritesinden kaynaklı olmayıp dolar TL'nin zayıflığından olacaktır. Unutmayalım. Bunu dünkü videoda da detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Aynı saatlerde dolar TL videosu yayında, onu da mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Görüşmek üzere.